Hello, selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün bir değil tam iki koleksiyon inceliyorum. Patron çıldırdı. Essence'ın Melting for Ice Cream isimli bir koleksiyonu çıkmış. Şu fırçaların sapişkolarına bir bakar mısınız? Allah aşkınıza bu nedir ya? Evet, sadece fırçaların sapları şeker gibi görünüyor diye aldım. Bir de sizin aslında bana önerdiğiniz birkaç kişinin yazdığı Rival Loves Me markasının Club Tropicana isimli bir koleksiyonu geldi. Türkiye'ye yeni geldi. Önceden çıktığı çok belli, yani yazın çıktığı çok belli bir koleksiyon. Bu kapalı Ankara havasında bu koleksiyonu size tanıtmak isterim. Bu koleksiyonun far paletini aldım. Allığını aldım. İki tane göz kalemi vardı. İkisini de aldım. Bunları da inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ses için şimdiden özür dilerim. Çünkü mikrofonum kırıldı. Birincisi mikrofonum kırıldığı için muhtemelen ses birazcık daha az olacak. İnşallah dinlediğiniz cihaz bilgisayardır, şeydir, yüksek seslidir. Bu bir. İkinci olarak da hastayım birazcık. O yüzden de sesim yani bayağı sesi problemli bir video. O zaman YouTube sayacaklar. Eğer videomu beğenirseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videoları anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram ve TikTok hesabım var ki ikisinde adı aynı. Bir bakarsanız sevinirim. O zaman başlayalım. Benim normalde bu mikrofonun sesimi güzel alması için, böyle inişler çıkışlar yaşanmaması için şöyle bakmam lazım. Çok zor biliyor musunuz? Düşündüğünüzden çok daha zor. Bak, o kadar zor tutuyorum ki kendimi kafamı çevirmemek için. Şimdi şöyle bir şey var ki bu fırçalarla başlamamız lazım. Essence'ın Melting for Ice Cream koleksiyonu Watsons'larda satılıyor benim bildiğim kadarıyla. Eve Shop'ta hiç görmedim. Bazı büyük Watsons'larda gördüm. Böyle iki tane fırçasını aldım ben. Bir de Blush Lighter, allık aydınlatıcı karışık bir ürünü var. Ki bayağı güzel görünüyor. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Ya benim galiba en sevdiğim makyaj malzemesi far paletinden sonra Blush Lighter. Bu saatten sonra. Görüyor musunuz? Bakın burada daha büyük taneli, daha sarımsı böyle şampanya rengi. Burada birazcık daha açık ve daha sıkı preslenmiş gibi görünen bir renk var çapraz olarak. Dondurmamızın üst kısmı çilekli dondurma gibi geldi bana. <clears throat> Evet. O kadar da sevmiyorum. <laughs> Ve burada da hafif bronzluk katacak bir külahımız var. Çok tatlı değil mi? Bozalım mı? Oh yeah, bombe. Çok da bozulmadı ha. Biraz bozuldu ama pembe her tarafı dağıldı mesela. Şöyle bir görüntüsü var. <clears throat> Pardon. Evet. Fena. Bunu en son sürmeye karar verdim şu anda. Rival Loves Me'nin koleksiyonunda allığımız var. Onu kullanacağız. Üzerine bunu süreceğiz. Bence çok güzel gözükecek. Göreceğiz. İki tane fırçamız var. Bunlardan bir tanesi pudra fırçası, bir tanesi de far fırçası. Size çok net olarak söyleyebilirim ki Uygun fiyatlı markalardan aldığım en iyi fırçalar Essence'ın fırçaları. Eğer Essence bir koleksiyonunda fırça çıkarttıysa ben onu alıyorum. Pudra fırçamız birazcık bana küçük geldi. Ben çünkü daha geniş pudra fırçaları seviyorum. Mesela biraz pis ama Real Techniques'in, bunun numarası var mı? Yok, Powder Brush yazıyor. Muhtemelen yeni çıkan halinde vardır. <laughs> İşte bir şeyler. Neyse, görüyorsunuz değil mi? İki pudra fırçası arasındaki farkı, büyüklük farkı. Bence görüyorsunuz. Bir tane de böyle birazcık pufidik, hafif pufidik, çok değil ama bir oturtma fırçamız var. Bu ikisini de kullanacağız. O zaman gelelim Club Tropicana. Evet. <laughs> Ben bu far paletini gördüğünüz gibi birazcık kullandım ama o kadar olur. O zaman ne yapıyoruz? <laughs> Kolumu açıyorum. Swatch Party! Nasıl ama? Nasıl? Cayır. Şunun swatchların güzelliğine bakar mısınız? Bir pastel palet, uygun fiyatlı bir pastel palet. Bakın çok ciddi olarak söylüyorum. Aynen böyle düşünüyorum. Ancak bu kadar iyi swatchlanabilir. Bence şahane görünüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi iki adet bir pembe ve bir mavi olmak üzere iki tane göz kalemi var bu koleksiyonda. Bu göz kalemlerin mesela buradan açıyorsunuz. Bunlar asansörlü. Sanki kalem tıraşla açılacakmış gibi görünüyor. Ama değil. Bunlar asansörlü. Arttan çeviriyor. Arttan mı? Eski Türk. Arkadan çeviriyorsunuz. Yukarıya çıkıyor ve ucusunda böyle bir şeyimiz var. Üst böyle ucunu düzeltmek için, daha sivri yapmak için. Hemen pembemizin ucunu sivriltelim. Evet. Bunun bir halta yaradığını düşünmüyorum. Geri sokuyorum içine. İyi düşünmüşler. Teşekkür ederim. <laughs> Ha, bunları swatchlayayım tabii. Bozdum biliyor musunuz? O arkasındaki şeyle, bu ufak e, kalem tıraşla ucu biraz yamuldu. Şu mavi, şu da pembe. Anlamadıysanız söyleyeyim. Şimdi ben bunları da daha önce kullandım. Mavisi göz içlerinde çok fazla durmuyor. Çok homojen dağılmıyor. O yüzden mavi gözümün üst kısımlarına uygulamayı düşünüyorum. Yani normalde hiç o havamda değilim. Yalan yok. Hiç böyle göz, göz üstümü, göz kapağımı, işte gözümün üstünü farklı renk, altını farklı renk havamda değilim.
Çünkü öyle bir hava var. Ben onda değilim şu an. Biraz hasta olduğum için de olabilir. Bilmiyorum. Ama sırf bu kalemlerin ikisi farklı renk diye belki öyle bir şey yapabilirim. Bir de bu Club, Ups, Club Tropica, Club Tropicana allığımız var. Şöyle bir rengi var. Bu nasıl bir renk biliyor musunuz? Bütün makyajlara vurun. Smokey'e vur, renkli makyaja vur, hiçbir şey sürme vur. Öncelikle bunu uygulayalım. Essence'ın Melting for Ice Cream koleksiyonun pudra fırçasıyla uygulayacağım. Şöyle hafifçe alıyorum. İnanılmaz toz tutuyor. Burası full toz oluyor. O yüzden çok dikkatli uygulamanız lazım. Ama dağılması vesaire güzel olduğu için şöyle yapıyorum bakın. İyice içine girsin diye ki orama burama bulaşmasın. Şöyle. Hı. Nasıl şey görüyor musunuz? Hafif ama pigmentli de. Doğal bir rengi var bence. Nasıl? Ben çok beğendim bu allığı. Basacağım allığı, basacağım allığı. Burnuma da süreceğim. Daha üstüne bir de bunu süreceğiz. Gelelim blush lighter'ımıza. Daha bir de üzerinden bunu geçeceğimizi söylemiştim. Gene aynı pudra fırçasını alıyorum şöyle. Bir daha fırça, fırçanızı sakın üflemeyin biraz önce benim yaptığım. Birazcık daha yukarıdan geçiyorum. Bebeksi. Bebeksi değil diyemezsiniz. Çünkü bebeksi. Ah, Doğa bunu beğendi. Ve bir şey söyleyeyim mi? Hani Melting for Ice Cream koleksiyonu olduğu için insanda böyle daha yazlık bir koleksiyonmuş hissiyatı uyandırıyor. Çünkü dondurma da. Ama böyle hani bir ara çok meşhurdu geçen sene kışın. Cold girl makeup mıydı? Ne diyor? Üşümüş kız makyajı vardı ya, onu falan yapabileceğiniz bir ürün olmuş. Onu da söyleyeyim. Ama benim ten rengimden dolayı da bana üşümüş girl. Üşümüş girl mü? Bana üşümüş makyajı. Ay neyse anladınız ya. Hani böyle sanki üşümüş de burnu kızarmış da gibi bir makyaj var ya. O bu işte şu an yaptım. İki koleksiyon incelemekle kalmadım. Bir de bir trende uygun makyaj yaptım. Bakın üşümüş kız makyajı. Bekleyin bir dakika. Nasıl? <laughs> Bu bereyle biraz şey gibi oldum ama hani üşümüş kız gibi değildi. Takamla balığa çıkıyor gibi oldum. Neyse. Ha, ben de Rizeliyim. Sorun yok. O zaman devam ediyoruz. <laughs> Ben bu far paletini çok beğendim ya. Gerçekten son zamanlarda aldığım, gördüğüm en iyi renkli far paleti bu olabilir. Ama bir dakika göreceğiz. Şöyle bir şey yapalım diyorum. Ben hani sırf bu kalemleri size göstermek istediğim için. Normalde ben bunları kullanmak istemiyorum. Aslında gözümün üstüne farklı, gözümün altına farklı renk makyaj yapmak istemiyorum. Ama şartlar bunu zorluyor yani beni. O yüzden de bu mavi kalemi alacağım. Gözümün şöyle çok hafifçe dış kısımlarını eyeliner gibi çekeceğim. Siz de ne kadar yumuşak olduğunu göreceksiniz. Ne kadar yumuşak olduğunu gördünüz mü? İnanılmaz yumuşak. Gerçekten çok çok kolay dağılan bir ürün. Evet, bu tarafına da sürdüm geldim. Bu göz kalemiyle ilgili fikir edinmenize yetecek kadar kullanmış olduğumu düşünüyorum. İnanılmaz güzel görünüyor bence. Sanki sevmemişim gibi başladım ama gerçekten çok sevdim ben bu iki göz kalemini de. Yalnız şöyle bir şey var. Bunu göz içlerinize sürdüğünüz zaman homojen durmadığı gibi çok çabuk, çok yumuşak olduğu için hemen gidiyor. Yani hiç kalıcı değil. Ama göz üstlerimde vesaire hiçbir sorun yaşamadım. Ben şahsen çok beğendim. Bu arada bunların fiyatlarını da sizinle paylaşmak istiyorum. Allık yüz altmış dokuz T L imiş. Kalemlerin tanesi yüz on dokuz T L. Far paleti de iki yüz beş lira. Bence allık çok pahalı ama güzel bir allık. Melting for Ice Cream'de bu pudra fırçası yüz otuz dört doksan beş. Far fırçası elli doksan beş. yüz otuz dört doksan beş, elli doksan beş. Aydınlatıcı da yüz otuz dört doksan beş. Gelelim far paletine. Şimdi şu neon renklerden bir tanesini de kanalımı takip ediyorsanız ne yapacağımı bile tahmin edebilirsiniz. Galiba yeşili alacağım. Şöyle gözümün katlanma bölgesinin iç kısımlarına uygulayacağım. Bu arada acayip tozutuyor. Yani öyle böyle tozutmak değil. Bayağı tozutuyor. Böyle dört kat falan uygulamam gerekti ama pastel ve özellikle böyle açık renklerde bu çok sık rastlanan bir şey ve bunun uygun fiyatlı ürün olmakla alakası bile yok. Natasha Denona'nın pastel renklerinde de kat kat uygulamanız gerekiyor. En pahalı onu bildiğim için onu örnek verdim. Ki öyle zaten. Yani Dior falan hani luxury dedikleri şeyleri dışarıda tutarsam onların çünkü pastel renkli olanı yok bence. Düşünüyorum. Yok. Bence değil. Yok. Belki bir iki tane arada renk çıkıyordur. Ama neon, yeşil, Dior far diye bir şey yok yani. <laughs> Neyse. Aa bir dakika bir tane. Aman. Şimdi gözümün katlama bölgesinin diğer kısmına şu leylak rengini uygulamak istiyorum. Ama onu birazcık daha geniş bir fırçayla uygulayacağım. Bu benim en sevdiğim karıştırma fırçalarından bir tanesi. Tüm zamanlarda bütün kullandığım karıştırma fırçaları içerisinde. Zoeva'nın iki yüz yirmi bir Luxe Soft Crease fırçası.
Bu leylak rengini şöyle hafifçe alıyorum. Özellikle böyle işte daha az pigmentli olmasını beklediğiniz pastel vesaire gibi renklerde ya da kötü farlarınızda böyle güzel fırça kullanırsanız eğer transferi daha iyi olan, yani fırça pandan ürünü alıyor ve tamamen sizin göz kapağınıza koyuyorsa çok daha iyi sonuç alırsınız. Fırça önemli. Bunun da pigmentasyonu diğerinden farklı değil ama bunun rengi biraz çirkin. Biraz çamurumsu. Böyle kötü bir mavi gibi duruyor. Ama panda da öyle duruyor. Yani çok büyük bir beklenti içerisinde değildim açıkçası. Dış kısımlarına mavi mi geçsem yeşil mi sizce? Yeşil geçeceğim. Şuradaki bayağı dökülmeye hazır bekleyen. Gerçekten bu arada şöyle tuttuğum zaman şu kırmızı elime dökülmüş. Fırçayı sürmeden. O kadar gevşek preslenmişler. Bunu böyle gözümün hemen dış kısımlarına uygulayacağım. Oo, pigmentsizlik seviyesini görüyor musunuz? Far yok resmen. Parmağımla uyguluyorum. Ya da fırçayı ıslatabilirsiniz. O da bir seçenek. Evet, gördüğünüz gibi parmağımla uyguladığım zaman gayet güzel görünüyor ama fırçayla asla transfer olmadı. Gerçekten çok güzel altın ışıltılar var içerisinde. Tane tane görebiliyorsunuz o ışıltıları. Şimdi şuradaki açık yeşili alacağım. Zaten bütün makyajı bu rengi düşünerek yaptım. Yani bu rengi nereye koyabilirim diye düşünerek yaptım. Çünkü dünyanın en güzel rengi. <laughs> Bunu da göz kapağıma uyguluyorum. Gerçekten güzel bir renk. Bakar mısınız? Nasıl? Deniz kızı poposu gibi değil mi? Böyle. Evet ya, güzel oldu. Yani renkler birbirlerine çok güzel uydular. Çok fazla değiller. Yani bu paletle ilgili benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi ne oldu biliyor musunuz? Ben mesela çok renkli makyaj yapmayı seven bir insanım. Ama böyle çok abartı abartı şeyler de gerçekten günlük kullanımda olmuyor. Bu mesela hiç öyle gözükmemesine rağmen bayağı günlük kullanıma uygun bir renkli far paleti. Çünkü renkler fazla değiller, baskın değiller, aşırı parlamıyorlar. Zaten genellikle pastel öyledir. Hani günlük kullanıma uygun renkli far demek aslında pastel far paletleri benim için öyle. Eğer ki pigmentasyonu varsa, çünkü genellikle olmuyor. Mesela Revolution'ın Sugar Pie isimli bir far paleti vardı. Ona ben çok benzettim. Çünkü onda da hem pastel renkler vardı. Orada çok daha az ışıltılı vardı. Ama böyle benzer gene mavi vardı galiba. Yeşil ve pembe mi vardı? Tam olarak hatırlamıyorum ama o Sugar Pie far paleti hala satışta. Ben hiç severek kullanmamıştım onu mesela. Bunu daha çok beğendim. Şimdi aslında ben böyle daha soft görünmesini, böyle altıma, alt, göz altlarıma da, altıma da, Böyle yeşil geçsem ve bitse keşke diye düşünüyorum. Ama bu pembeleri de size göstermek istiyorum. Bir de şu kırmızıyı da merak ediyor olabilirsiniz diye düşündüğüm için onu da kullanacağım. Bu göz kalemini de merak ediyor olabilirsiniz diye düşündüğüm için bunu da kullanacağım. Bu göz kalemini de göz altlarıma geçeceğim. Ucundan bir pötük çıktı mesela. O kadar yumuşaklar ki çok dikkatli ve çok fazla açmadan kullanmak gerekiyor. Bunu böyle hemen göz içlerime uyguluyorum. Bence uygulama esnasında hem ne kadar yumuşak olduklarını hem ne kadar pigmentli olduklarını görebiliyorsunuz. Çünkü belli oluyor bayağı yani. <laughs> İnanılmaz canlı bir pembe yani. Öyle böyle değil. Bayağı başarılı. Ama mavi de çok güzel. Ben bunun, bu göz kalemlerini çok beğendim. Ben bu koleksiyonu çok beğendim. İlk defa Rival Loves Me'nin bir koleksiyonunu bu kadar beğendim hatta. Ben normalde Rival Loves Me'nin koleksiyonlarını şöyle bir iki tane ürününü beğeniyorum. Onun dışında beğenmiyordum. Gerçekten burada bütün ürünlerini beğendim. Yani benim kullandıklarımı beğendim. Benim kullanmadığım şeyleri de var bu koleksiyon içerisinde. Dudak ürünü vardı. Galiba gloss'u vardı. Yani hatta acaba dedim onları da mı alsaydım? Hani onlar da güzel olabilirdi diye. Evet, yazın çıksaydı kesinlikle bence de daha iyiydi ama bu haliyle de gayet güzel. Şimdi ben çok istemememe <laughs> rağmen ıslak mendille fırçamı temizliyorum. Fırça birazcık nemli kalacak. Çünkü şimdi paletteki kırmızıyı kullanacağım. İnanılmaz tozutuyor. Bir de göz altıma süreceğim için biraz nemlendirmek gerekiyordu yani. Şuradaki ya sırf siz rengini görün diye. Nasıl göründüğünü görün diye. Çok tozutuyor. Çok tozutuyor. Abartılı tozutuyor. Hemen şöyle dış kısımlarını hafifçe. Böyle bir kınamsı turuncumsu. Görüyorsunuz diye düşünüyorum. Küçük bir bölgeye sürdüm ama görünüyor. Mesela bu bile panda çok daha iddialı görünüyor bence. Gözde o kadar değil. Tam gene biraz fazla ama hani pandaki kadar da değil gibi geldi bana. Bilmiyorum. Şuradaki pembeyi alıyorum. Bu pembişi de çingene pembişini. Gözümün şöyle kalan kısımlarına uygulayacağım. Yes. Şimdi göz içlerime sizce sarı mı uygulayalım? Şuradaki ışıltılı pembişi mi? Sarı. Yes. Bu arada renklerin parmakla uygulandığı zaman ne kadar daha fazla pigmentli olduğunu umarım farkındasınız. Tabii ki parmakla uygulamayı tercih etmek zorunda değilsiniz ama öyle bir şey var. Bu pembeyi de kaş altlarıma uygulayayım mı? Sizi mi kıracağım? Hemen uyguluyorum. Kimse öyle bir şey demedi bence ama neyse.
Biraz fazla mı oldu ne? <laughs> Neyse, renklerini görmüş oldunuz. Ben video bitirdikten sonra altını silerim. <laughs> Ya şimdi şöyle, bu hani ben renkli makyaj yapmayı seviyorum da bu, bu kadar çok bu, bu da yani uf, ateş ediyor ya pembeler. Ama bu güzel bir şey ya. Ve bir, bir şey söyleyeyim mi size? Çok fazla da leke de bırakmadı bunlar mesela. Evet. O zaman ben bir maskara yapıştırayım geleyim mi? Yes. Size bir şey söyleyeceğim. Maskarayı sürdüm geldim. Sonra dedim ki internet sitesinden bakayım dedim, siteye konmuş mu? Bu Rival Loves Me'nin Club Tropicana koleksiyonu Rossmann'ın sitesinde var. Ve indirimde. <laughs> Lip balm'ı varmış bu arada. Benim, ben görmemiştim onu. elli beş T L. Bu allıklar yüz altmış dokuzdan seksen dokuza düşüyor. Allık da aydınlatıcı da. Ben aydınlatıcısını alıp bırakmıştım. Kalemler, bunlara çok üzüldüm ya. Kalemler yüz on dokuz T L'den elli dokuza düşüyor. Far paleti de yüz dokuz T L'ye düşüyor. Bu nasıl girmiş? <laughs> Neyse. Olumlu yönünden bakarak ben bu videoyu çekerim. Siz indirimli haliyle belki sevdiyseniz denk gelirsiniz diye düşünerek, biraz da üzülerek <laughs> ürün yorumlarına geçiyorum. Bu Essence'ın Melting for Ice Cream'in Watsons'ın sitesinde sadece glossları var. O da stokta yok gözüküyor. Ben görememiş de olabilirim ama bence yok. Fırçaları her zamanki gibi çok beğendim. Ben diyorum ya, Essence'ın fırçalarını çok seviyorum. Ama şöyle bir şey var ki Essence'ın daha güzel fırçaları var. Bu onlardan değil. Yani bunları da eğer, eğer sırf sapı için, benim gibi sapı için al- alırsınız ve kullanırsınız. Kötü değiller ama mesela Lion King koleksiyonundaki gö- göz fırçası, far fırçası, göz fırçası. Ondan sonracığıma e, Mickey Mouse koleksiyonundaki fırçalar şahaneydi. Bunlar normal, güzel, ortalama kalitede fırçalar. Şey gibi bunlar, Eclipse'in fırçaları gibi. Eclipse miydi ya o? Aynen, Eclipse'in fırçaları gibi. Hatta onların da sapları çok güzel oluyor. Performansları da fena olmuyor. Tam olarak öyle. Bu aydınlatıcı ile ilgili aslında duruşunu böyle şöyle kameradan göründüğünden daha kötü görünüyor. Gerçekten çok daha tane tane görünüyor. Cildinize çok çok iyi oturduğunu söyleyemeyeceğim. Ama gene de güzel. Rengi falan güzel. Duruşu güzel. Mesela oradan siz çok daha iyi görüyorsunuz. Onu söyleyeyim. Böyle mesela bu da indirime girer falan alınabilir. Böyle tek gerçekten şöyle bir yanağınıza, özellikle açık tenliyseniz bunu bayağı tek başına kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Gelelim Rival Loves Me'nin Tropicana koleksiyonunun ürünlerine. Allığı çok beğendiğimi söylemiştim ve kesinlikle bu indirimli haliyle yakalayabilirseniz kesinlikle alınır. Yani bence allık, ya bu mesela Allığı bozdu birazcık. Bence allık şahane duruyor. Gerçekten çok fazla tozutması dışında hiçbir sorun yok. Düşürüyordum. <laughs> Maşallah dediğim. Çok fazla tozutması dışında hiçbir sorun yok. Çok güzel bir e, renk veriyor. Çok doğal görünüyor. Eğer az sürerseniz. Fazla sürseniz bile bence çok güzel görünüyor. Ben rengine bayıldım. Yani tam olarak allık. Oha, ilk defa böyle bir renk görüyorum demiyorum. Ama tam yerinde şeftalilik, tam yerinde pembelik var bu allıkta. Benim sevdiğim şey de o işte. Çok zor şartlarda video çekiyorum ya, bir yandan <laughs> burnum. Neyse. <clears throat> Tabii. Bir de yani bu arada ben ofiste olduğum için telefon çalıyor, bir şeyler oluyor. Oo. Yani bir videomu ya başlamamla bitirmem arasında bayağı bir süre var. Yani hani diyorsanız ki mesela bu allık falan kalıcılığı nasıl? Oradan hesap edebilirsiniz. Gerçekten üç saatte falan bitirdiğim video oluyor. Yani üç saat boyunca çekim yapıyor değilim. Başlıyorum mesela, işim çıkıyor. iki saat o sürüyor. Sonra tekrar başına oturuyorum falan filan. O açıdan aslında ürünler bayağı başarılı. Yani makyaj böyle ilk yaptığım haliyle durmaya devam etti. Ben zaten bu koleksiyonu çok beğendim. Bu koleksiyonu gerçekten çok beğendim. Allığına yüzde yüz öneririm. Aydınlatıcısının rengi buna benziyor biraz, biliyor musunuz? Yani en azından benim buradan gördüğüm kadarıyla şu tarafına çok benzettim. Aydınlatıcısı buna çok benziyor. seksen dokuz liraya düşmüş. Yani bakılabilir. Ama ben hiçbir zaman Rival Loves Me markasının aydınlatıcılarını sevemedim. Bunu da sevemedim aslında. Ya ben galiba uygun fiyatlı Wet n Wild aydınlatıcılarını seviyorum. Başka yok. Neyse. Evet ya. Gerçekten aklıma gelmiyor. Bildiğiniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ben de denemiş olurum. Kalemleri gerçekten çok beğendim. Bakın mavi bile, bile diyorum çünkü üzerinden bayağı bir far geçtim. Gerçi gayet güzel bir şekilde duruyor. Pembe göz içlerimde gayet güzel bir şekilde duruyor. Pembe daha kalıcı zaten. Ve pembe daha homojen gözüküyor. Mavi göz içlerinize sürün, hemen kirpik diplerinize akmaya başlıyor. Gene de çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Hele indirimli fiyatıyla ikisini de alın derim. Ama illa birini alacağım diyorsanız ikisini de alın derim. Karar veremedim şu an. Gelelim far paletine. Far paleti değil mi? Demiyorum ki inanılmaz kaliteli, şahane bir formülasyon ama high-end gibi değil. Kesinlikle değil. Fiyatına göre değerlendirdiğimde, ki ben her zaman zaten ürünleri fiyatına göre değerlendiriyorum. Yani bu ya, haliyle abi iki bin beş yüz liraya da far paleti var. İkisini nasıl aynı değerlendirebilirim? yüz dokuz lirayla iki bin beş yüz lira arasında bayağı bir fark var. yüz dokuz liraya göre mi değerlendireyim? Evet bence, çünkü indirimli haliyle öyle alınabiliyorsa. Bu arada koleksiyonun şeyi de varmış. Yağ ve parlaklık karşıtı kağıdı. Blotting paper. Böyle yapıştırıyorsun, yağı alıyor. Bayağı güzel. Çünkü hani kat kat pudra sürmek gibi hani ürün eklemek yerine yüzünüze Yağı çıkartmak daha mantıklı. Sürekli bu kağıtlardan alıyorum, asla kullanmıyorum. Bunu da almadım ama alınabilir. Neyse, biz palete dönelim. Gerçekten ışıltılı farlarının hafifliği, çok aşırı aşırı olmaması beni çok cezbetti. Işıltılı farlarının kullanımı çok çok rahat. Ama zaten siz de gördünüz, mesela bu yeşili ben fırçayla uygulayamadım. Diğer renkler için de hemen hemen aynı şeyin geçerli olduğunu söyleyebilirim. Fırçayla uygulayıp çok daha fazla uğraşırsınız. O da olur. Fırçanızı ıslatıp uygulayabilirsiniz ya da parmakla, ama kuru fırçayla uygulamak gerçekten zor. Işıltılılar rengini vermiyorlar. Hatta aynı şey matlar için de geçerli. Parmağınızla uyguladığınız zaman çok daha böyle e, parlak gözüküyor. E, nasıl denir? Daha göz alıcı gözüküyor. Özellikle bu neon renkler için fırçayla uyguladığınızda daha soluk görünüyorlar. Yani bu far paleti matlarıyla da ışıltılarıyla da parmakla uygulandığında daha iyi performans veriyor. Yani ışıltılar okey ama mat farları parmakla uygulamak bana da çok aklıma, benim de çok aklıma yatmıyor. Hatta genel olarak parmakla uygulamayı gerçekten sevmiyorum. Vallahi ben çok beğendim ya. Bilmiyorum. Garip bir şekilde bana mı öyle geliyor? Siz aşağıya yorumlarınızı yazın. Hakikaten yani bunu alınacak değilim. Allık, allığın rengi çok güzel değil mi? Neyse, far paletini de beğendim. Gerçekten hani bu ürünleri, bu ürünlerin hepsini aldığım için çok memnunum. Normalde bende şöyle bir şey oluyor. Koleksiyon incelemesi videosu çekmek için bazı ürünleri alıyorum. İnanılmaz pişman oluyorum. Yani pişman oluyorum demeyeyim ama diyorum ki ben bunları bir daha kullanmam. Gerçekten kullanmıyorum da hatta. Videoyu çekiyorum ve duruyor. Bunları hem öncesinde kullandım, sonrasında kullanacağıma da eminim. Gerçekten çok başarılı buldum. Revolution'ın şimdi düşünüyorum hani renkli far formüle eden uygun fiyatlı başka markalarla karşılaştırasım geliyor ister istemez. Revolution'ın bu teneke kapaklı olanları var ya, onların far kalitesi daha iyi bundan. Bir de şeffaf kapaklı olanları var. Bu tam o ikisi arasında olmuş gibi geldi bana. Şeffaf kapaklı olanları da çok kalitesiz buluyorum ben. Özellikle renkli farları, özellikle böyle pastel olanları hiç güzel formüle edemediklerini düşünüyorum. Bu o ikisi arasında hani Revolution'ın iki farklı far formülasyonu, iki farklı far koleksiyonu arasında bir palet olmuş. Fiyatı düşünüldüğü zaman çok güzel bir alternatif olabilir. Çünkü çok fazla renkli far paleti bulamıyorsunuz. Ben aynı zamanda e, Rival de Loop markasının Into the Jungle, aa, bu, burada ya yanımda. Rival de Loop markasının Into the Jungle koleksiyonunu da aldım. Bunu kısa bir videoda incelemiştim. Bunun içerisinde, bu da gene renkli bir far paleti gördüğünüz gibi içerisinde hiç ışıltı yok. Bu ikisini karşılaştırmamız zorunlu gibi bir şey gibi geldi bana. Açık konuşmak gerekirse bu far paletinin tercih edilmesini, yani bunu daha çok öneririm içinde ışıltılar olduğu için.
Bir de şu neon yeşil de çok güzel. Burada yok mesela o kadar neon bir renk. Bakayım. Evet, bu o kadar neon değil. Formülasyon olarak çok büyük farkları yok. Pigmentasyon olarak farkları yok. İkisi de çok fazla tozutuyorlar ama göz kapaklarını gayet güzel görünüyorlar. Açık renklerde biraz kat kat uygulama gerektiriyor ama diyorum yani o renkli far paletlerinde hele ki pastellerde zaten olan bir şey. O yüzden onu başarısızlık olarak düşünmüyorum ama bu çok daha geniş skalada bir renkli far paleti. Ve tamamen matlardan oluşuyor. Çok yancı. Gerçekten böyle hani makyaj yapmayı, göz makyajı yapmayı, renkli göz makyajı yapmayı seviyorsanız bu palet hani elinizin altında olsa çok kullanışlı olacak bir palet. Bu böyle daha çok hani renkli makyaj yapmayı seviyorum ama bir tane paletim olsun paleti gibi geldi bana. Hani bunun yanına birazcık daha böyle renkli ışıltıların olduğu bir şey alınabilir mesela. Yani ikisinden birini ben tercih edemezdim. İkisi de çok güzel. Yani hala şu anda olsa gene ikisini de alırdım. Artık şeyine göre siz bilirsiniz. Al, çok güzel. Ya bu e, Melting for Ice Cream bunu e, <laughs> fırçaları da e, yani olsa da olur olmasa da olur. Vallahi gerçekten bu fırçaların o hani sprinkle o böyle hani şeyler oluyor ya dondurmanın üstüne falan böyle şeker. Ki o şekerin tadından hiç hoşlanmıyorum. Görüntüsü çok güzel. Ondan doldurmuşlar içine. Şahane gözüküyor. Ve bitirdim. Bu iki koleksiyon hakkında da yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Makyajımdan veya onu da yorumlayın. Nedir? <laughs> Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.